Dum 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 dur dum dum. Herkese benim ama merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemin bana aldığı veya bana getirdiği ürünleri sizlere göstereceğim. Arkadaşlar ben gerçekten dün çok üzüldüm. Hem benim arkadaşlar fırçam yoktu. Ben boya yapıyordum. Parmak boyalarıyla resim yapıyordum. Ama anne fırçamı bulamadım. Annem dedi ki ilk başta nereye koyduysan kızım oradadır dedi. Ben de dedim ki anne işte bak ya, koyduğum yere baktım yok dedim. Hatta koyduğum yere bile değil yani bulamadım dedi. Annem de dedi ki kızım o zaman ne yapayım yani yapma bugün o zaman resim dedi. Ben de üzüldüm gerçekten, suratım asık bir şekilde odama gittim ve hiçbir şekilde sesimi soluğumu çıkartmadım. Annem de arkadaşlar bunun üzerine bana makyaj fırçasını verdi. Yani o fırçayı da arkadaşlar artık annem yüzüne sürmeyecek. Makyaj fırçasını bana verdi. Ben de makyaj fırçasıyla resim yaptım. Yani annem bu duruma gerçekten çok üzüldü. Hem çok şey oldu. Bu yüzden bana artık güzel bir resim aletleri almaya karar verdi arkadaşlar. Birkaç evde bir şeylerim eksikti benim. Onları da tamamlamış oldum. Şimdi hızlı bir şekilde kutunun üzerine böyle kutumuz var. Bu kutunun içinde de arkadaşlar bana daha doğrusu güzel bir sürpriz var. Hemen başlayalım. Arkadaşlar böyle bir duvara asmalık gibi bir şey, böyle şey var. Bunun üstüne resim çizeceğiz. Bu kutunun içinde en son şey yapalım. Ya aldıklarımı gösteriyorum. Bu şekilde bir şeyi bunun üstüne resim çiziyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu gerçekten bunu hatta duvara falan asabiliyorsunuz galiba. Yani bu şekilde bence güzel arkadaşlar. Harika yani. Arkası bu şekilde, yani bir yere asmak için bunu şey yapabilirsiniz. Bunu şimdi hep beraber burada açacağız, bakacağız. Bunu ben açmadım. Gördüğünüz üzere paketi var. Gördüğünüz üzere şu şekilde görüyorsunuz ki paketi var. Bakın. Zaten çok belli oluyor paket oldu gördüğünüz üzere. Böyle bir resim çizmek için şey. Kağıdı neden çizmiyorsun dersiniz. Arkadaşlar kağıdı çiziyorsun çiziyorsun yani hiç hep kayboluyor yani. En azından buna çizersem evimizin bir köşesine asarız. Odama asarım veya daha ben. Başucum yani yatağımın başucundaki duvara asarım belki. Ya bu şekilde hem bu arada arkadaşlar yeni eve taşındığımızda video için arka plan gerçekten video çekmelik için arka plan ayarlayacağım gerçekten. Odamın boş bir kısmı arka plan için olacak. Çünkü gerçekten ben bayağıdır istiyorum bunu. Hatta anneme söyledim.
Annem kızım şimdi odam bayağı küçük. Yani bayağı küçük değil mi? Küçük. O yüzden yani bayağı bayağı ufacık değil tabii ki de, bu kadar falan. Burada yatağım olsa, burada gardırobum olsa, çalışma masam, koltuk da şu şekilde zaten. Her yeri zaten yer kaplıyor. Yani odam bu kadarcık bir şey kızım işte. Ölçtük şu an kaç olduğunu bilmiyorum. Odan şu kadarcık bir şey. Şurada yatağın olsa, şurada da masan olsa, burada neydi, gardırobun olsa. Burada şöyle benim koltuğum var arkadaşlar. Buradan böyle devam ediyor. Bu böyle şey olsa, bir de şurada televizyon olsa hiçbir şekilde yapamayacaksın dedi. Yani hiçbir şekilde yapamayacaksın. O yüzden yeni eve geçince sana belki öyle bir şey yapabiliriz dedi. İnşallah bakalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yani asarım diye bunu aldım. Yani bunu aldırdım anneme. Annem de aldı tabii ki de. Böyle isteyen arkadaşlarımız gidip alabilirler bu şekilde. Annem bana bunu aldı. Kaç para olduklarını söylemeyeceğim çünkü gerçekten ben de hiçbir fikrim yok. Bu şekilde.
Havadaydı. Bu pozisyon sonrasında ağlara giden top gol değeri kazanmadı.
Evet. Gördünüz. Hemen bunu buraya koyalım. Şimdi geldik bu kutuya.
Savunma arkasına.
Bu kutuya annem aslında bunları koymak için değil, başka bir niyetle aldı. O niyeti de birazdan arkadaşlar açıklayacağım. O yüzden videoyu sardırmayın. Yani videonun sonunda bir şey diyeceğim ama arkadaşlar videoyu sardırmayın. Videonun ortasında da asıl bu kutuyu neden aldığımızı açıklayacağım. Hadi başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Böyle gri bir kutu. İçinden de ne olduğunu anladınız herhalde. Bu şekilde böyle bir kutu. Anlamadınız herhalde. Orada bir göz göründü ama olsun. Böyle bir şey. Hadi o zaman içip açına bakalım bunun içinde neler varmış. Evet, şimdi açıyorum. Evet, açtım. Asıl sürpriz bu. Ama göstermeyeceğim. Bir şekilde. Aa, arkadaşlar gördünüz zaten öbür yüzünü. O zaman şöyle yapıp şey yapacağım. Herkes zaten birçoğunuz anladı kesin ne olduğunu. Bakın böyle bir şey var. Zaten birçoğunuz anladı. Olsun, ben gene söylemeyeceğim. Şapkası da burada, o yüzden kapatıyorum. Evet, bunun komplesi bu şekilde annemin aldıklarıyla dolu. Şimdi bakalım annem bana neler almış. Böyle bir kedili şey var arkadaşlar. Gerçekten benim bu baya baya işime yarayacak. Çünkü annem baya bir boya fırçaları falan filan da almış. Boya fırçalarımı onca yerde arkadaşlar bir yere koyamayacağım için bunu annem bana bu şekilde kedili bir kalemlik almış. Gerçekten çok beğendim. Kedili olması benim çok hoşuma gitti bu şekilde. Göz kırpan bir kedicik. Bu arada arkadaşlar istiyorsanız oda turu. Oda turu çok yakında. Hatta yarın veya böyle hafta sonu 5 gün sonra mı ne gelebilir. Telefon şakası çekeceğim dedim. Telefon şakasını da çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü zaten Benim için çok zor oluyor. Burada böyle altında şeyler yazıyor. Hiç umurumda değil. Önü benim için önemli. Ve kullanışı tabii ki de. Bayağı güzel. Hatta çok kaliteli duruyorlar. Bu şekilde kedili bir şey. Yanlarında da böyle kelebek. Aa, ben bunu görmedim. Kelebek, melebek, kalp, malp gördüğünüz gibi. Yani bunlar var. Bu şekilde bir kalemlik almış. Gerçekten çok güzel. Birazdan arkadaşlar bunu neden aldığını açıklayacağım. Burada dursun.
Şu anda Fuat Çapa'nın yanına gidiyor.
Şimdi benim gerçekten o gün çok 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 ihtiyacım olan şeyi aldı annem.
Fuat Çapa teknik direktörü Varga'ya. Fuat Çapa.
Şu şekilde büyükten küçüğe doğru sıralanmış boya şeyleri.
Kenarda bir ismi daha görüyorum. O da oyuna
O gün benim çok ihtiyacım vardı buna, hele hele bunlara. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. O gün tabii babam çıkıp alacaktı eğer kırtasiyeler açık olsaydı. Fakat arkadaşlar açık olmadığı için babam alamadı. Bu duruma gerçekten çok üzüldüm. Çok güzel bir portre resmi çizecektim. Yani gerçekten maalesef olmadığı için bulamamıştık. Annem şimdi bütün şeyleri almış. Gördüğünüz üzere bu şekilde boya fırçalarını da almış. Bizim evde bunlar yoktu bu arada diyeyim. Bu şekilde. Böyle fırçalarımız var. Büyükten küçüğe doğru gidiyor. Bu şekilde. Ve bunlar da böyle, bunun adına ne deniyor bilmiyorum ama bu şekilde size göstereyim şimdi. Böyle resim yaparken şöyle şöyle falan yapmak için herhalde öyle kullanıyor. Biliyorum arkadaşlar bunu nasıl kullandığını ama öyle kullanıyor. Gerçekten nasıl şöyle şöyle kullanıyor. Kullanılıyor. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Annemin aldığı da çok iyi oldu. Evet bu şekilde bunlar da böyleydi. Şu şekilde koyayım. Bu da böyleydi bu şekilde.
Arkalarında bir müdahale etmesi gereken durum var.
Bu şekilde koyayım.
Bu yüzden bekliyor maçın hakemi.
Şöyle.
Ve ikinci yarı
Videonun sonunda bir sürpriz var. Oradaki şeyi göstereceğim sizlere. Demiyorum. Arkadaşlar bir de benim uçlu kaleme gerçekten çok ihtiyacım vardı. Zaten her çocuğun uçlu kalemi vardır diye düşünüyorum. Benim de vardı. Hatta 2-3 tane vardı. Zaten 2-3 tanesi bozuldu arkada. Ya ikisi falan bozuldu. 3 tane vardı. İkisi bozuldu. Birisi de arkadaşlar çalışıyordu. Bilmiyorum yani ben bayağı bir denedim. Yani bayağı bir denedim yani. Baktım falan. Belki açılır falan filan diye, ucu falan açılır falan filan diye. Baktım açılmadı arkadaşlar. Ucun dibinde uç kalmış. Çıkartmaya çalıştım. Hatta böyle masaya falan vurdum. Hatta şöyle bunun burasını açtım. Şu basmalı yerini açtım. Hatta şöyle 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 vurdum. Çıkmadı. Anneme dedim, anne bana da uçlu kalem alır mısın artık diye. Annem bütün ihtiyaçlarımı almış bugün. Bir tane de şöyle uçlu kalem almış arkadaşlar.
Yani bu şekilde kırmızılı, siyahlı böyle bir uçlu kalem almış arkadaşlar. Benim için hem şuraları çok iyi oluyor. Mesela sert yerine yumuşak yerine bu şekilde tutuyorum, kullanıyorum. Gerçekten benim için çok güzel olmuş ve annem de bana bir uçlu kalem aldı arkadaşlar. Şöyle koyuyorum, görüyorsunuz. Hatta böyle koymayalım, şu şekilde koyalım. Siz de burada görüyorsunuz. Şöyle koyayım. Nasıl koyacağımı bilemedim.
Adar Gonay.
Burada dursun bu şekilde. Şimdi benim zaten her çocukta olan şey boyama kitabı. Benim gene boyama kitabım yoktu ve gerçekten çok üzülüyordum. Ve annem bana boyama kitabı almış arkadaşlar. Hem içinde böyle kaktüs maktüs de var. Gerçekten o kadar güzel şeyler ki benim boyamam kitabım. 5 yazıyor burada bir şekilde.
Yusuf Erdoğan. Pas Yusuf'tan. Luis Gustavo daha avantajlıydı. Fırsat vermedi.
Görüyorsunuz değil mi? Boyama kitabı arkadaşlar.
Mehmet
Gene her çocukta olacağını düşünüyorum. Zaten normalde yani hemen hemen her çocukta vardır tabii ki de. Sadece arkadaşlar birazcık yoksul olan insanlarda, çocuklarımızda, abilerimizde, ablalarımızda olmayabilir. Fakat arkadaşlar genelde her çocukta gerçekten boyama kitabı oluyor. Fakat ben yani çocukken gerçekten boyama yapmayı çok severdim ve arkadaşlar resim, boyama bu tür şeyleri gerçekten çok severdim. Artık boyama yapmayı nedense pek fazla sevmiyorum ama arkadaşlar annemden gene annem bunu almış. Hem sadece içinde boyama yok. Bulmacalar var mesela. Boyama var. Eşleştirme şeyi var. Ondan sonra böyle ne bileyim bu şekilde şey var, böyle karışık tünel gibi bir şey. Kedilere şey yapıyorsunuz falan filan diye. Bu şekilde yani güzel bence. O yani hem içinde benim yaşıma göre de şey var. Bu şekilde yani bir boyama kitabı almış annem bana.
Adel Koray.
Çok az bir şey kaldı. Hatta iki şeyimiz daha kaldı bu şekilde. Hatta iki demeyelim. Bir sürü fırçam var bu şekilde.
Savunma göbeğinin
Boyama kitabı da almış oldu annem.
geçti.
Buraya koy.
Mehmet de
Evet.
sağ bek mevkinde.
Burada arkadaşlar bir tane daha şey kaldı. Bundan sonra o az önceki şeyi size göstereceğim. Çok istediğinizi şey yaptığınızı biliyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu sardırmayın. Bunu neden için kullandığımı sizlere gerçekten söyleyeceğim. Burada da benim akrilik boyam gerçekten bitmişti ve gerçekten bittiği için de çöpe atmak zorunda kaldım. Beyazım hatta hiç çok az kalmıştı. Hatta hiç bile kalmadı. Mavim ufacık bir şey kaldı. Onu da zaten biliyorsunuz Darwin ve Gumball şeyini ben çok seviyorum. Ve o Gumball için o mavi yetmeyecekti. Beyaz hele hiç olmadığı için beyaz hele hiç yetmeyecekti. Onun rengini falan birazcık açacaktım falan filan diye.
O gerçekten hiçbir şekilde yetmeyecekti. Hele hele turuncu pert olmuştu diyeyim ben size. Darwin'de biliyorsunuz ki Darwin turuncu. Onun için değil, diğer boyalar da yoktu arkadaşlar. Yani o yüzden annem bana bu şekilde bir akrilik boya aldı. Ben normalde böyle slime'a katılan akrilik boyalar alıyor ya, o şekilde akrilik boyalar baktım istedim. Fakat öyle akrilik boyalar olmadığı için biz de bunu aldık arkadaşlar bu şekilde. Renkleri beyaz varmış, sarı, koyu kırmızı, ondan sonra... Oha lan! Arkadaşlar bir koyu kırmızı var, bir de normal kırmızı var. Bakın okuyorum. Beyaz, sarı, koyu kırmızı, siyah, yeşil, açık mavi, limon sarı. Bakın iki tane sarı var. Bir normal sarı, bir limon sarısı. Sarı, kırmızı. Bakın normal kırmızı var. Normal kırmızı var. Koyu mavi, mavi vardı. Bir de koyu mavi. Koyu yeşil, yeşil vardı. Koyu yeşil var. Koyu kahverengi ve açık kahverengi bulunmakta arkadaşlar. Yani bu öbüründen de bir sürü renkler var. İngiltereli olan arkadaşlarımız için de altında yazıyor. Mesela beyaz white, sarı yellow, koyu kırmızı dark red, siyah black, yeşil green, açık mavi light blue falan filan diye yazıyor böyle. Evet, akrilik boyamız da böyleydi arkadaşlar. Pardon. Şimdi bu şekilde 3 tane kalın, kalın, çok kalın ve ince boya fırçalar var gördüğünüz gibi.
Luis Gustavo. Valencia hata bekliyor.
Bu şekilde fırçalarım da gerçekten çok eskiydi ve onları bütün hepsini çöpe atmak zorunda kalmıştık ve çöpe attım. Ve benim sadece arkadaşlar şu çok büyük kalın şeyi vardı. Bu şekildeydi. Bir saniye geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi fırçalar var. Hızlı bir şekilde şey yapıp gelince de bu videoyu yükleyeceğim. Bir yere gidecekmişiz arkadaşlar. Gelince bu videoyu yükleyeceğim. Burada gördüğünüz üzere fırçalarımız var. Şimdi neden olduğunu söyleyip hemen bir şey o şey video hani gizli gizli buraya alıp koydum ya, işte onu göstereceğim sonra sizlere. Bunu bir kere arkadaşlar biz neden aldık? Bunu neden aldık? Onca yere arkadaşlar bu fırçalar, bu şeyler sığmayacağı için, bu kalemler onca yere sığmayacağı için benim oda gerçekten odam çok dağınık ve ya onca şey bunun odamın içinde sığmayacağı için anne bu şekilde kalem kalmış. Bunun içine böyle fırçalarımı koyacağım, kalemimi koyacağım. Ondan sonra bunları koyacağım şu şekilde. Şöyle göstereyim. Hatta ve hatta. Şu şekilde koymam için bana böyle bir şey almış. Şimdi arkadaşlar hemencik gösterip şey yapacağım. Evet arkadaşlar.
İşte bebeğim arkadaşlar, ben bunu gerçekten sabırla bekliyordum. Ve geldi, saçları bayağı uzun. Şu şekilde görüyorsunuz ki resmen ayakları görünmüyor bebeğin. Böyle çok güzel bir bebek ördü. Hatta üstü çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi size çıkandan göstereceğim. Çıkabiliyor.
Tırpan gelişine dışarı attı.
Üstünü şimdi açacağım.
Mikael Tırpan.
Üstü birazcık zor açılıyor. Anneme açtırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geçeceğimiz için pek fazla şey yapmayacağım. Normalde gerçekten üstü çıkıyor. Yani şu şekilde hatta yapışık yapmadı buraya. Yani bayağı çıkıyor. Bakın hatta arkasında bayağı düğmeleri var. Burası şey oldu çünkü arkadaşlar bebeğimiz birazcık tombiş. Yani bunun adını ben Yağmur koydum. Siz Güneş koyabilirsiniz, Yonca koyabilirsiniz, Mia koyabilirsiniz. Gerçekten ben ilk başta Mia ismini düşünüyordum. Mia böyle miyav gibisinden çok saçma olurdu. Miyav değil ama Mia ismi ne bileyim böyle miyav gibi geliyor aklıma benim Mia deyince. Saçları upuzun bir bebeğimiz. Tabii arkadaşlar bu kadar saçları bu kadar uzun olmayacak. Siz isterseniz daha sonrasında eğer bu şekilde bebeğinizi beğenmediyseniz istediğiniz boyutta kesebilirsiniz saçlarını. İster bu boyutta, ister kısacık, ister kel şeklinde kesebilirsiniz. Ama arkadaşlar ben bu saçları kıyamayacağım. Ama annem bu kadar uzun olamaz dedi. Yani ufacık şu kadar falan keseceğiz. Yani bu kadar falan, nasıl desem şu kadar falan saç gidecek. Bu kadar kalacak. Umarım güzel oynarım bu bebekle. Bu bebeği daha özenli kullanacağım. Bu şekilde burnu var, gözleri var. Hem bu da arkadaşlar bunun 3 kirpiği var. Normalde 2 kirpiği oluyor. Hatta benim bir tane daha vardı. Heh. Bu şekilde bunu benim babaannemin arkadaşı ördü. Bu şekilde göstereyim. Ama arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi bunun saçları açık değil. Ve bunun evet çok beğendim. Bunun üstü çıkmıyor. Arkada da düğmeleri yok. Fakat bunun düğmeleri var gördüğünüz gibi. Hem şapkası da var arkadaşlar. Takıp çıkartabiliriz. Yani üstü çıkabiliyor. Tabii bu kadar üst olmayacak. Annem buna daha etek örecek, şort örecek, üst örecek, uzun kollu örecek, uzun böyle şort, nasıl desem, eşofman örecek. Gerçekten çok istiyorum. Annem şimdi örmeye başladı. Eteğe başladı hatta. Hatta bir dur bir bebek gelince bir bakarız dedi. Ölçeriz. Ona göre belini ölçeriz. Ona göre örmeye devam ederim dedim. Bebeğimizin saçları upuzun. Bu şekilde babaannemin arkadaşının ördüğü de duruyor. Annem bunu bana pek fazla oynatmıyor. Çünkü bunun böyle hatıra böyle ağzı sökülmüş de annem bunu ağızdan böyle bu şekilde bağladı. Yani Bu düğmeler hiçbir işe yaramıyor. Çıkmıyor. Hatta ben çıkartmayı denedim dün.
Yusuf Erdoğan pozisyonu bozma çabası içinde. Sinan Cenk'e gitti.
Çıkmıyor yani hiçbir şekilde.
Sinan Tırpan'a takıldı.
O yüzden bunu bir şekilde bozmak istemedim.
Bir kanat Tırpan.
Bu bebeği de artık bu şekilde burada çok bir yakın zamanda bu bebekle bir evcilik videosu istiyorsanız lütfen bu videoya 10.000 like atın. Bebek çok güzel. Bebeği çok beğendim. Arkadaşlar ben normalde böyle istiyordum.
Mücadeleyi sürdürdü ama bırakmıyor Luis Gustavo.
Bu şekilde istiyordum. Gördüğünüz gibi saçları. Fakat annem dedi kızım istediğin gibi oynayamazsın dedi.
Mert Hakan.
Ben de aa evet anne haklıymış, o zaman saçlar açık olsun dedim. Ve açık istedim. Bunun birazcık böyle kel kısımları da var, görüyorsunuz ki.
Orta alanda boşluk şimdi. Pelkas süratlendi.
Böyle kel kalıyor bebeğimiz.
Dimitrios Pelkas.
Buraları birazcık daha saç örecekmiş.
Sağ kanada. Ahmet İnan. Ceza alanında.
Annemin arkadaşı yaptı bunu bana.
Ortaya döndü. Bıraktı taştı. İçine kaleci mükemmel.
Bunları birazcık daha saç bu şekilde örecekmiş.
Sinan durdurulamazı.
Güzel olmuş bence çok güzel. Bu arada kolları niye böyle duruyor derseniz, o elbise giydire giydire elbise giymediğinden dolayı elbise giye giye gerçekten elbise giye giye bu bebeğin kolları böyle böyle olacakmış.
Organize bir atak Fenerbahçe için.
Yani şunun gibi olacakmış.
Mehmet.
Böyle olacakmış. Öyle dedi.
Devre dışına Yusuf Ayağım.
Gözleri de yeşil beğendim. Özellikle ela rengi.
Tırpan'ın pasından Yusuf Ayağım.
Saçları bu arada şey, burada annemin Elif diye arkadaşı var. Bundan da bir tane daha örecek bu şekilde. Fakat bunun on saçları da sarı olacak arkadaşlar.
60. Dakikadayız sevgili seyirciler.
Onun üstü belki buraya yapışık olur. Belki de çıkandan örer. Ayakları bu şekilde. Bu şekilde. Ağzını yapmadık. Ağzını yapacak annem. O yüzden kırmızı ip bulmaya çalıştık. Kırmızı ip bulduk. Bu şekilde ağzım yok ama ağzını yapacağız arkadaşlar. Bu arada bu bebekle evcilik videosu istiyorsanız lütfen bu videoya 10.000 like istiyorum.
Mert Hakan'ın zorlayan bir pas oldu. Pasın şiddetini ayarlayamadı Ozan Tufan. Tırpan.
Eğer bu 10.000 like gelirse arkadaşlar söz veriyorum bu
Lucas Tırpan atakta. Sadiku. Haddadi.
bebeğimizle evcilik oynayacağız.
Dönüyor ortaya. Pasında isabet yok.
Zaten genellikle evcilik oynayacağım.
Mert Hakan.
Hem bunu böyle belki kendine özel benim oyuncak Barbie taraklarım oluyor ya.
Sinan süratle taşıyor topu. Sinan Gümüş.
Belki bununla onun saçlarını acıtmayacak, kopartmayacak şekilde gördüğünüz gibi şey yapacağım.
Ahmet Sağ kanatta boşluk oynadı. Valencia.
Saçları baya baya uzun. Yani bu kadar uzuna hiç gerek yok bence de. Yani neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bebeğimle bay bay yapalım. Bebeğimle bay bay yapalım. Size çok seviyorum arkadaşlar. Gerçekten bebeğimiz çok güzel oldu.
Oyuncu değişikliği hazırlıyorlar. Ev sahibi ekipte.
Bu arada arkadaşlar vallahi billahi bu çıkıyor.
Üçüncü değişiklik olacak.
Yani görüyorsunuz ki.
Yasin Gürgen.
İnandınız mı bilmiyorum. Bu şekilde çıkıyor. Hatta bakın bebeğimiz birazcık tombiş olduğu için şurada birazcık gördüğünüz gibi şey oldu.
Biraz sonra oyuna girecek.
Delindi. Olsun yani delindi derken bebeğimiz yani orası birazcık şey olmuş. Heh. Bebeğimiz birazcık kilolu oldu.
Oyuncu değişikliğinden sonra hareketlenmesini istiyor.
Gerçekten bebeğimiz bayağı kilolu. Yani benim gibi.
Halis Özkahya maçın alan çıkıyor ve oyuna giren oyuncu Yasin Gürgen.
Kilolu bir bebek. Bu şekilde. Bacaklarından da anlamışsınız. Ya saçlarının artık baş edemiyorum. Tabii arkadaşlar küt kestirmeyeceğim. Yani şu kadarcık kestirmeyeceğim.
Fenerbahçe'nin başladığı 11 ile mücadeleyi sürdürdüğünü hatırlatayım.
Çünkü bebeğin saçlarına yazık. Şu kadar çok çok az bir şey keseceğim.
Mert Hakan.
Benim bebeğimin adı Yağmur. Sizinkininki de Yağmur benim bebeğimin adı. Sizinki de Yonca olabilir, Güneş olabilir. Ondan sonra Fatma olabilir, Filiz olabilir. Bence çok güzel. Ayşe olabilir. Bence çok güzel bir bebek oldu arkadaşlar.
Yusuf müdahalesi.
Saçları bu kadar. Bebeğimizin boyutu da bu kadar.
Araya giren Mert Hakan Tırpal'dan kazandı topu.
Hem benim oynayacağım bir şekilde büyük, yani benim boyumda bir bebek istemesem de bu şekilde bir istesem de bu şekilde bir bebek ördü arkadaşlar.
Valencia çarpıyor. Sinan'ın dokunuşu
Buna da şükür, gerçekten elleri bu şekilde. Bunun elleri de hiç yok arkadaşlar. En azından bunun elleri şöyle falan duruyor. Bunun elleri hiç yok. Ayrıca bu ellerin içinde pamuk var. Bunun ellerinin içinde pamuk yok arkadaşlar. Yumuşak. Bacakları, bu bebeğimiz birazcık zayıf.
Kevin Varga düşüncesi.
Bu bebeğimiz birazcık tombiş.
Yükselen Kazım Sangali.
Hem bunun gördüğünüz üzere ten rengi birazcık daha açık.
Valencia. Topu kaybetti.
Fakat gördüğünüz üzere bu ten rengi gördüğünüz üzere aynı değil.
Topla buluştuğu an şimdi pasını verdi.
Bununki birazcık daha beyaz tonlarında.
Recep ayağına çarpan top.
Çünkü arkadaşlar ip bulamadık.
Kornere çıkıyor az önce oyuna giren Yasin Dülger.
Gerçekten bu renkte falan ip bulamadık. Bu renkte çok kırmızı gibi olurdu diye düşünüyorum.
Bastondan gelmişti.
Bayağı siz kameradan görmüyorsunuz.
Kazım Sangali bırakma dedi.
Normal bizim ten rengimiz gibi görüyorsunuz ama gerçekten çok koyu kırmızı gibi. Ama olsun arkadaşlar, bu bebeği de ben seviyorum. Annem benim elime pek fazla vermiyor.
Kevin Varga kullanacak. Ortası.
Arkadaşlar benim annem pek fazla vermiyor bu bebeği elime. Babaannemin hatırası diye. Bir yıl önce mi ne yapmıştı? Yani ben 7 yaşındayken yapmıştı. 8'den 1 çıkarttım. Bir yıl önce diyorum. 8'den 2 yıl deseydim 2 çıkartacaktık. 6 yaşındayken. Yani 7 yaşındayken tam ördü bana. Yani virüs yokken ta 2.
İki Fenerbahçeli oyuncu arasında top kaybı yapıyor Fenerbahçe için.
sınıftayken, yani bir sene oluyor.
Ani atak şansı diyecektim ama Sadiku formasından çekti rakibini.
Bu şekilde. Bunu annem pek fazla vermiyor. Çünkü ben bunun ağzını yanlışlıkla sökmüştüm.
Maçtaki ikinci sarı kart.
Annem geri bağladı ağzını. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir böyle top, top gibi bir şey oluştu. Annem bunun ağzını ördü. O yüzden bu şekilde annem örmedi bunu. Bu bebeği de annem örmedi. Annem örmeyi bilmiyor. Sadece bu elbiselerini annem örüyor.
Böyle durdurmuştu rakibini.
Ve şapkasını annem ördü. Anne, üstlerini hep annem örecek.
Enner Valencia'da İvan'dan faul işareti var.
Yani bebeği öremez arkadaşlar. Bebeği örmeyi bilmiyor. Ama böyle üst örmeyi biliyor. Hatta bana arkadaşlar atkı şapka ördü. Bunun bir büyüğü bana olur yani.
Valencia mücadelesi.
Bu şekilde bebeğimiz bu şekilde oldu.
Bir başka hakem.
Grili pembeli, grili pembeli. Burada da şapkamız grili pembeli. Gerçekten çok güzel bir bebek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Eğer bu video 10.000 like gelirse bu bebeğin saçını kesim videosunu da belki çekeriz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada bizim makinemiz bozulduğu için bir tane adam geliyor makinemize bakmaya. Bugün de geldi. Geldi hatta şu anda kapıda. İçeri girecek şimdi birazdan. Ben hemen videoyu kapatıp alelacele anlattım dediğim gibi.
Boşluğu düşündü ve Mert Hakan'a gönderdi.
Hemen maskemi takıp annemle babamla maske var.
Sadık Karesi geldi.
Adamın virüslü olup olmadığını bilmiyoruz.
Mert Hakan ayağından aktı topu ve kaybediyor.
O yüzden şimdi maske takacağız hepimiz.
Taner Goray müdahale etti Yusuf.
Şimdi ben hemencik videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Ani atak şansı vermeyen Ozan.
Öpüyorum kocaman.
Gerçekten bu bebeğin saçımın kesimini videosunu da istiyorum. Gerçekten kesim videosunu da çekeceğim. Bu arada arkadaşlar ben şimdi arkadaşıma gideceğim. Bu yüzden belki arkada bu telefonu da götüreceğim. Belki arkadaşımla birlikte video çekeriz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Belki bu bebeklerle oynama videosu çekeceğim. Çünkü bu bebeği de götüreceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kocaman kalplerimi gönderiyorum. Ailenize ve sizlere bir kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
İlk oyun.